Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evil Nun mu nedir neyse sikimde 2 oynuyoruz işte, onun iki selam varmış. Onu oynayacağız. Hemen play'imize basıyoruz. Tabii ki de easy'yi seçiyoruz. Ve Begin'e bastık. Begin nedir amına koyayım ya. Bu arada Evil Nun ne güzel mis gibi Türkçe var. Bunu oyunlarda yapsanız. Evet, bizim rahbe. Rahbe ne oğlum? Aa, rahbe. Artık bundan sonra rahibe demeyeceğim. Rahbe diyeceğim buna. Sesini açayım. Hocaymış. Oo, bu kadın daha güzelleşmiş. Eskiden tip tipiymiş. Aşağı tipi. Tam çirkin. Sahip bir şey amına koyayım baksana. Hani şey gibi olmaz. Tövbe. Geç ya. Saçma sapan şeyler. Bu arada bu oyun var ya, beni midem bulandırdı gördüğüm anda. Niye deyin? Baksanıza amına koyayım. Bak bak. Geçiyorum şuraya. Daha beni gören yok. Özel ya lan. Oh, değil orospu çocuğu. Şimdi burada ne var hacı? Bunu alıyoruz, tamam mı? Rahme'nin gözüne koyuyoruz. Sonra bura ne? Classroom, Garden, Attic, Chur. Biz üst kata çıkalım. Geliyorum rahibe. Buraya kaçarım. Buraya kaçarım. Buraya kaç, buraya kaç. Gel lan buraya. Gel hadi. Hacı bunlar ne? O vallahi rüyamıza giriyor sana, saçma sapan. Midem bulanıyor ya. İyi, çok midem bulanıyor şöyle şeylerden. Şimdi acaba ben bilmiyorum. Oraya gitsek mi? Ne oğlum, daha devam yok ki oranın. Şimdi buraya büyük ihtimalle buraya gireceğiz de. Ne bok yapacağız ki orada?
Ne yapıyorsun? Hacı buraya git. Burası çocuğu beni öldürdü. Midem bulanıyor ya. Vallahi midem bulanıyor şöyle şeylerden. Abi bak bir şey deme, sikerim belanızı. Çünkü vallahi midem bulanıyor şu yaratıklardan. Şimdi hani biz ne yapmamız lazım? Şöyle kaçacağız hemen. Hacı. Aa, o kapı var. Vallahi hacı ne yapacağız? Buraya mı çıkacağım oğlum, ne yapacağım? Kloset. Saklan saklan saklan. Göremezler göremezler. Allah. Ya vallahi görmediler ya. Çok baş yapıyor ah be. Bu arada bir tane bu video 10 dakika falan oldu. Çünkü peynir ekmek yiyip uyuyacağım daha. Şarjım falan da çok az. 33. Sen yorgunum bugün. Bir saat falan yürüdüm ya. Çok yorgunum. Ha tamam gittiler. Aman oğlum sus ya. Go go diyor, öttürüyor ya. Hacı gitmiyorlar. İniyorum amına koduklarım. Sizden mi korkacağım lan? Bura nere? Bir oda. Bakayım lan. Saklanma yerleri. Engelli gibi kutular açtıktan sonra bir bok bulamadık. Evet, yatağın falan altında bir şey var mı? Yok. O zaman buradan çıkalım. Evet. Başka yer var mı? Kilitli. Oğlum hepsi kilitli. Ne bok yiyeceğiz hacı? Pıç amına kodum birisi senin içeride. Hacı bir şey yapmadım hacı. Hacı vallahi bir şey yapmadım hacı. Ben gelsem bir tane koysam buna. Öldürürüm. Öldürürüm vallahi öldürürüm. Bu arada kaçıncı günümüz bilmiyorum. Bir yazısı gördüm orada. Bir neyse bakalım hemen gidelim. Hacı git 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 amına kodum. Şuraya doğru. Kapat kapat. Hacı vallahi geliyorlar oruç çocukları.
Görmedi. Git git amanım daha ya. Ne diyorsun, anlaşılmıyor zaten. Gir oğlum şuraya. Gir gir amına koyayım, gir gir. Vallahi götümüz. Oğlum kalkak vallahi bir şey yapamıyorum ki oğlum bu oyunda. Ben bir tane video izlemem lazım bu oyunda, yoksa bitiremeyiz. Tövbe tövbe. Dolabı var ya, rahibeye benzettim ben. Üstünde peçete varmış amına. Hacı vallahi neredesiniz bilmem ama. Bu oyun böyle biter mi? 4 tane karakter var amına koyayım. Biz tek karakteriz. Teke tek atmamız lazım. Eşref tek. Siz hepiniz Eşref tek lan. Amına koydular. Kaç bir şey yap ya, nereden kaçılıyor? Bırak lan. Amına koydum. Amına koydum, bir tane vursa görün ha. Yarrağıma bak ya. Ne yapıyor bu ya lan?
What is it? Still here? What are you doing with me?
Sakala çıkmış.
Stop singing that weird thing.
Ya ne diyorsun yarrağım ya? Boş boş okuyor bir şeyler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadar anasını satayım. Ne bekliyorsunuz benden? Kulağım falan kaşımaya başladı ya. Midem kalktı amına koyayım. Şimdi iştahım da kapandı. Çıkak bu oyundan ya. Bok gibi oyun. Vallahi başka oyun oynayacağım. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bugün de son videom olsun bu çektiğim. Hadi uyuyacağım daha. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.